Edinilen bilgiye göre Gebze'de bulunan tekel bayine alkollü olduğu iddia edilen ismi öğrenilemeyen bir vatandaş geldi. Dükkan içerisine giren şahıs tekel sahibine bana parasız alkol vereceksiniz diyerek alkol vermesini istedi. İş yeri sahibi bunun mümkün olmayacağını ve alkollü vatandaşın uzaklaşmasını istedi. İkili arasında kısa süreli yaşanan sözlü tartışma alevlenerek kavgaya döndü. İkili arasında yaşanan arbedede alkollü müşteri yaralandı. Kavgayı ayırmaya çalışan çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kavgada yaralanan şahıs sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.